Masal, lanetli bebeği gördün mü annem?
Evet.
Evimize gelmiş, baksana kapının üstünde. Sen ne yapıyorsun anneciğim burada?
Oturuyorum.
Maskeliler var yanında. Bir yerinde Joker var, diğer yanında çığlık var. Korkmuyor musun sen bunlardan?
Kalkmayacağım.
Niye? Anneciğim korktun mu? Bak burada da var bir tane. Örümcek adam maskesi takmış o da. Anneciğim. Lanetli bebek nerede? Lanetli bebek nerede?
Burada.
Aa, yere düşmüş Masal. Anneciğim yere düşmüş. Lanetli bebek, niye geldin sen bizim evimize ya? Ne, kim getirdi seni buraya?
Abur cubur istiyor. Abur cubur, abur cubur.
Hep anneciğim abur cubur istemiyor, o bizi korkutmaya gelmiş buraya.
Anne.
Bakalım şimdi nereye gitti? Bakalım nereye gitti?
Örümcek adam bebek.
Masal, gördün mü lanetli bebeği?
Evet.
Nerede gördün?
Örümcek adam bebek.
Anneciğim. Gördün mü? <gasps> Mutfağa gelmiş. Masal. Gözlerini açtı. Masal, ben çok korkuyorum bebekten.
Çöp atacağım.
Anneciğim onu dışarıya at. Dışarıya at anneciğim, aç kapıyı. Dışarıya at, dışarıya, kapıyı aç. Kapıyı aç anneciğim. Dışarı aç, kapıyı aç, dışarı at.
Yok.
Anneciğim atsana. Hadi anneciğim at. Masal, o bebeği dışarı at çabuk. Aç kapıyı. Koy oraya ayakkabılarını oraya. Heh. Kapıyı örtelim. Örtülmüyor. Tamam, git şimdi içeriye koş. İçeriye git.
Makineyi atmadık.
Ne anneciğim?
Makineyi.
Maskeleri ne yapacaksın sen?
Atacağım.
Tamam bekle. Orada dur. Maskeleri yüzüne tak bakayım. Masal. Masal, o bebeği dışarı at çabuk. Aç kapıyı. Koy oraya ayakkabılarını oraya. Heh. Kapıyı örtelim. Örtülmüyor. Tamam, git şimdi içeriye koş. İçeriye git.
Makineyi atmadık.
Ne anneciğim?
Makineyi.
Maskeleri ne yapacaksın sen? Tamam bekle. Orada dur. Maskeleri yüzüne tak bakayım. Masal. Kapı çaldı annem. Kim geldi? Lanetli bebek geri mi geldi yoksa?
Aa, lanetli bebek gelmiş Masal. Masal neredesin? Anneciğim lanetli bebek gelmiş. Bak kapıya zile bastı anneciğim, burada bekliyor. Bizden ne istiyorsun sen lanetli bebek? Neden geldin bizim evimize? Masal sen nereye saklanacaksın? Saklansana bir yere. Bakıyor baksana bana maviş maviş gözleriyle ya. Masal. Anneciğim. Saklansana kızım.
Saklandım.
Aha senin yanına gelmiş. Yatmış orada, bir gözü kapalı bir gözü açık. Çok korkunç annem bu. Neymiş bu böyle ya? Çok korktum ben bundan. Sen de korktun mu? Diğer saklan bir yere o zaman. Aa burada bir fener var. Masal. Eve hırsız mı girdi annem? Fenerini düşürmüş. Hırsız girmiş evimize. Lanetli bebek içerideyken o da girmiş içeri kızım. Baksana nerede?
Benim odamda duruyor.
Senin odanda mı? Hırsız! Hırsız niye geldin sen bizim evimize? Ne istiyorsun sen? Duymuyor mu bizi annem? Karanlık odada değil mi kızım?
Onun evinde.
Bebeğin evinde mi? Bebek sen mi getirdin buraya hırsızı ya? Sen neden bizim evimize hırsız getirdin bebek? Bebek. Böyle bakıyor Masal. Bakıyor anneciğim öyle. Ne yapacağız şimdi? Bunu attık dışarıya, geri geldi içeriye kapıya. Kapıya zile basıp içeri girdi tekrar. Anneciğim ışığı bıraksana elinden. Hırsızın ışığı o. Git yere. Evet. Şimdi dur orada, bu lanetli bebeği ne yapacağız? Ama çöpe atsak çöpten de çıkar annem bu. Lanetli adı üstünde evimize giriyor sürekli.
Bak.
Ben bundan korkuyorum ama bu çok çirkin duruyor.
Lanetli bebek. Artık gel bunu bir şeye yapalım.
Ne yapalım?
Onu ağzına böyle tuşu mavi olsun.
Hırsıza mı verelim bebeği? Tamam, hırsızın çuvalına koyalım, şu ortaya bırakalım, hırsız gelince alsın onu, tamam mı? Masal nereye götürüyorsun?
Buraya koydum.
Oraya koy, hırsız alsın onu anneciğim. Kaç kaç kaç. Hırsızın fenerini de bıraksaydın yanına ya. Fenerini de koy oraya. Yanına. Heh, orada dursun, onları alıp gelip alsın, tamam mı anneciğim? Korktun mu? Korkma tamam mı annem bir daha?